Süreci açısından kritik önemde olduğu konuşuluyor. Hem yeni anayasayla ilgili gelişmeler, hem son demokratikleşme paketi, hem de P K K'nın çekilme süreci açısından sonbahar sıcak geçecek gibi görünüyor. AK Parti Adıyaman Milletvekili Mehmet Metiner bizimle birlikte. Sayın Metiner, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Şimdi Eylül ayı sıcak geçecek, sıcak geçecek e, diye öncesinde de e, açıklamalar vardı. E, ne dersiniz? Seçimler de yaklaşıyor. Çözüm sürecinde e, sıcak günler mi bizi bekliyor? Bu Eylül ayı nasıl geçecek Sayın Mehmet Metiner?
Yani çözüm sürecinde bizi sıcak günlerin beklememesi lazım. Yüreğimizdeki sıcaklığın devam etmesi gerekiyor. Çünkü akan kan durdu. Öcalan yirmi bir Mart'ta silahlı mücadelenin kesinlikle bittiğini söyledi. Yeni bir dönemin başladığını söyledi. Eğer Kandil Öcalan'ın söylediklerine rağmen hareket edecekse ona kimse bir şey diyemez. Ama e, şimdi Kandil'le Kandil'le Öcalan arasında şöyle bir denklem var görebildiğim kadarıyla.
Hareket eder mi peki Kandil? Öcalan'ın söylediklerine rağmen bazı açıklamalar geliyor çünkü. Evet.
Kandil doğrudan e, Öcalan'a rağmen hareket etmeyeceğini söylüyor. Öcalan'ı koşulsuz liderleri olarak kabul ettiğini, ama süreç ilerledikçe e, dayattığı bir takım e, koşullar çerçevesinde e, Öcalan'a geri adım attırıyor. Şu anki algı, bendeki algı bu. Çok açık bir biçimde konuşmak gerekirse.
Öcalan'ı gece, geri adım attırıyor mu peki?
Evet, Öcalan'ın cezaevindeki P K K'lılar ve Türkiye'de yaşayan e, P K K kitlesi üzerinde korkunç bir ve siyasi gücü var.
Evet.
Öcalan'a rağmen ne cezaevindeki P K K'lılar ne de B D P'ye oy veren sosyolojik kitlenin bir şey yapması mümkün değil. Ama Kandil'in böyle bir eksende olduğu kanaatinde artık değilim. Evet, Kandil doğrudan Öcalan'la bir e, tersleşme, hesaplaşma içine girmiyor. Eğer ama işte son Cemil Bayık'ın açıklamalarına baktığınız zaman bir takvim dayatması, ki İmralı'daki müzakerelerde böyle bir takvim dayatması yok. İki, Gezi ruhuna sahip çıkan bir Kandil, Gezi ruhuna sahip çıkan bir e, Kandil'in çözüm sürecinin aktörü olması mümkün değil. Üç, silahların yeniden konuşturulabileceğini söyleyen bir Kandil. Halbuki Öcalan çok net bir biçimde artık silahlı mücadele döneminin kapandığını söylemişti. Ondan sonra fikirler, fikirler ve siyaset konuşacak demişti.
Evet.
Peki Kandil burada ne yapıyor?
Ne yapıyor Kandil?
Kan, e, İmralı'dan Kandil'e giden mektuplar sanıyorum Kandil'den gelen bir takım talepler doğrultusunda revize ediliyor.
Ve ne yapacak daha doğrusu?
Öcalan şunu görüyor. Evet, yani P K K'nın kitlesi üzerinde mutlak otoritesi var. Ama Kandil'de Öcalan'ın e, elinde çok önemli bir güç. Yani Kandil'i silahlı unsurlar çıkarttığınız zaman Öcalan kendisinin e, İmralı'dan isyana uğrayacağını söylüyor. Hiç kimsenin onu artık muhatap almayacağına inanıyor. Dolayısıyla Kandil'deki silahlı güce ihtiyacı var. Kandil'de Öcalan'a bu yüzden süreç içerisinde bir takım dayatmalarda bulunuyor. Bütün bu şeyler e, bence Suriye'deki gelişmelerle ilgili, Suriye'nin kuzeyindeki gelişmelerle ilgili, bu çok önemli.
Evet, biraz da evet, P Y D'nin oradaki e, yaptığı herhalde yaptığı ataklarla ilgili.
Evet. İki, yerel seçim, yaklaşan yerel seçimlerle ilgili. Yaklaşan yerel seçimlerde, evet.
Çok zor bir denklem var ama galiba. Bu denklem nasıl e, çözülecek, ne olacak?
Şimdi yaklaşan yerel seçimlerde P K K e, e, sadece siyasetin gücüne inanmıyor. Böyle bir handikapımız var bizim. P K K her zaman için siyasetin yedeğine silahı koştu. Dolayısıyla bugün elde etmiş olduğu siyasal başarının arkasında silahlı güç var. Tekrar silahlı güçlerini çekip demokratik bir ortamda seçime girdiğinde bugün elindeki bulundurduğu mevzilerin bir kısmını kaybedebileceği e, korkusuyla. Dolayısıyla bir kısım güçlerini, silahlı güçlerini ülkede sınır içinde tutuyor. Bunun seçime yansımasının olabileceğini biliyor.
Peki Mehmet Bey, şimdi herkes bunu söyledi. Hem Ankara ya da Kandil. E, kim işte bu süreçten vazgeçerse o e, taşın altında kalır şeklinde birçok kişi yorumda bulundu. E, ne olacak o zaman? Şimdi e, Sadullah Bey diyor ki işte biz diyor e, demokratikleşmenin önemli bir parçası diyor. Seçimi rahat geçirme projesi değil bu. Ne dersiniz e, Sadullah Ergin açıklamalarına da baktığınızda?
Zaten bu demokratikleşme paketimiz e, veyahut da çözüm sürecimiz seçim endeksli bir süreç değil ki.
Hı hı.
Yani biz T R T Şeş'i açtığımızda seçim mi vardı, çözüm süreci mi vardı?
Anadolu Ajansı da Kürtçe yayına başladı.
Tabii ki Anadolu Ajansı e, radikal nitelikte bir karar aldı. E, sevgili Genel Müdürümüzü tebrik ediyorum. Hı hı. Kemal Öztürk kardeşimizi. E, şimdi aynı şekilde biz çok devrimci e, radikal adımlar attık Kürt meselesinin çözümünde. İşte bakınız C H P'nin heyeti Batman'da dolaşıyor. Ne söylüyor? Diyor ki ya biz Kürtçenin öğretilmesini talep ediyoruz. Yahu Kürtçe öğretiliyor zaten. Kürtçe öğretmenlerin yetiştirilmesini istiyoruz. Yahu Kürtçe öğretmenler yetişiyor zaten. Bu sene diplomaları verildi, hatta atamaları yapıldı. Kürtçe seçmeli dil dersi olsun istiyoruz diyor C H P'liler. Geçen seneden beri dört artı dört artı dört formülü çerçevesinde zaten Kürtçe seçmeli dil olarak e, devletin okullarında okutuluyor. Ve bu dersi verecek olan hocalar da bu yıl mezun oldular ve atamaları Milli Eğitim tarafından yapıldı.
Artuklu Üniversitesi'nde.
Yani C H P bizim yaptıklarımızın hala yapılamayacağını bildiği için daha bu talepler üzerinden siyaset yapıyor. Biz bunları hayata geçirdik. Dolayısıyla Kürt meselesinin çözümü noktasında AK Parti olarak bizim hiçbir sıkıntımız yok. Burada P K K'nın dışarıdaki gelişmelerle, konjonktürel, bölgesel gelişmelerle alakalı bir iktidar talebi var. Hı hı. Yani Barzani'nin bir Kürdistan'ı var, benim de bir Kürdistan'ım olsun. Suriye'nin kuzeyinde bana ait bir Kürdistan olsun. İktidar olabileceğim bir idari siyasi birim olsun. Ama Türkiye'nin o bölgeye yakın yerleri de e, yerel yönetimlerinin tamamı benim elimde olsun.
Peki Suriye'ye o zaman e, biraz onu konuşmak lazım. Suriye'ye kısıtlı bir, sınırlı bir müdahale e, Kürtleri, P Y D'yi nasıl etkileyecek? O, oradaki etkilenme de zannediyorum bizim çözüm sürecinde de bir yansıması olacak herhalde.
E tabii ki yani P Y D demek P K K demek zaten.
Evet.
Yani P Y D e, şöyle bir tercihte bulunmak zorunda kalacak.
Hı hı.
E, ya Baas rejiminin yanında yer alacak ya da Baas rejimine karşı savaşan güçlerin yanında yer alacak. Veyahut da tek başına silahlı bir güç olarak varlığını sürdürecek.
Şu anda öyle bir tercih henüz bulunmadı mı diyorsunuz?
Şimdi P Y D'nin şöyle bir ikilemi var. Kendisi silahlı bir güç. Arkasında P K K'nın silahlı gücü var. P K K'nın arkasında bulunan uluslararası bir takım güç odakları var. Ve dolayısıyla P K K'nın silahlı gücü, P K K'nın arkasındaki uluslararası ülkelerin, devletlerin e, siyasi gücüyle Suriye'nin kuzeyindeki Rojava denilen Kürdistan bölgesinde diğer muhalif Kürt örgütlerini de baskılamaya çalışıyor.
Bu arada yirmi sekiz Şubat e, davasının duruşmaları yapılıyor. E, M G K yirmi sekiz Şubat tutanakları e, talep edilmesi halinde mahkemeye sunulacaktır dedi. E, devlet sırrı e, olduğu gerekçesiyle daha önce gönderilmemişti mahkemeye. Bunun üzerine Milli Güvenlik Kurulu yirmi sekiz Şubat tutanaklarının talep edilmesi halinde mahkemeye e, sunulacağını e, söyledi. Bu da önemli bir e, gelişme.
Böyle bir Türkiye kim hayal edebilirdi?
Meclise gönderilmişti bu arada daha öncesinde.
Hayır, böyle bir Türkiye kim hayal edebilirdi Allah aşkına ya? AK Parti de sırf bu karar bile, demin okumuş olduğunuz bu haber bile Türkiye'nin nereden nereye taşındığını gösteriyor. Şimdi e, Kandil şöyle bir açıklama yapıyor. Demokratikleşme paketi bizim istediğimiz gibi çıkmazsa biz silahlı güçlerimizi çekmekten vazgeçeriz ve tekrar silah konuştururuz diyor.
Bu arada Teo, e, Teoman Komanda, tutuklu sanık Teoman Komanda fenalaşarak e, duruşma e, salonundan e, çıkarılmış ilk e, müdahalede adliyede e, yapılmış kendisine. Bunu da aktardıktan sonra e, devam edelim isterseniz. Ya da söyleyecekleriniz varsa bu davayı.
Yani ben tabii kimsenin içeride olması, e, olmaması bunlar bizim çok tercih edeceğimiz, hoşlanacağımız şeyler değil ama haber alı örnekliği çok çarpıcı. İçerideyken biliyorsunuz e, hastanelerde falan ama öldü ölecek. Maşallah çıktıktan sonra hepimizden daha sapasağlam yani. E, çok da iyi dolaşıyor. Formunda bir haber al gördük ama içerideyken birileri psikolojik bir harekatla haberler yayınlamaya başladılar. Öldü ölecek, Türkiye'nin en büyük değeri, hastanelerde işte özel odalar, tahsisler falan. Ee, o bölümü kapatıyorum ama sırf Milli Güvenlik Kurulu'nun bu kararı bile bence devrimsel nitelikte bir karardı. Türkiye'nin nereden nereye demokratikleşme bağlamında. Şimdi Kandil demokratikleşme paketinin özünü anlamıyor bence.
Evet.
Bugünkü Kandil. Öcalan'a
Özünü anlamıyor mu yoksa farklı bir yol haritası mı izliyor?
hayır o şey diyor. Yani işte e, dışarıdaki konjonktür, P K K'nın okumasını aktarıyorum. Kandil'in okumasını AK Parti'nin aleyhine, P K K'nın lehine.
Evet.
Çünkü Gezi olayıyla birlikte şunu gördü. Mursi'nin devrilmesinden sonra da bakınız seni de her an devirebilirler. Belki içeride darbe yoluyla bunu yapamazlar ama toplumsal çatışma alanlarını genişleterek e, sen hükümetini sıkıntıya sokabilirler. Tam da böyle bir süreçte ben de silahlarımı tekrar devreye sokarsam sen iktidarından olursun. Dolayısıyla kıymetimi bil, benim taleplerime uygun hareket et. Şimdi bu çözüm sürecinin ruhuyla
Peki e, tekrar silahlar devreye girer mi ve e, işte Gezi ruhuyla bir anlamda e, özdeşleştiriyor diyorsunuz kendisini ama ne dersiniz? E, gergin günler mi bizi bekliyor?
ben Gezi ruhunu e, stratejik olarak sahiplenen e, Bir P K K'nın silahları elinden bırakmayacağı kanaatindeyim.
Ne olacak o zaman?
E, ne olacak? E, bunu asla temenni etmeyiz. E, umarız ki bu bir türbülans dönemi olsun. Umarım ki P K K böyle bir yanlış okumadan vazgeçsin. Tekrar silaha sarılırsa ne olur? E, Ergenekon'un paramiliter unsurlarıyla, yani Gezi'de toplaşan ve AK Parti iktidarını alaşağı etmeye amaçlayan o e, çetelerle e, bir araya gelen bir P K K görüntüsü ortaya çıkar. Dolayısıyla Kürt halkının çıkarlarını düşünen, Kürt sorunun çözümünü düşünen e, bir P K K'dan çok e, Ergenekon'un paramiliter unsurlarıyla aynı statüko bloğunun içinde yer alan bir P K K e, çok ciddi bir biçimde e, sıkıntı yaşar. Ne olur? Bunu temenni etmeyiz, bunu söylemek de istemeyiz. Başbakan yardımcımız söylediği için ben de söylemek istiyorum. Çok benim yüreğime ağır geldiği halde söylemek zorundayım. Bugüne kadar ne olduysa bugünden sonra da olur ama bunu asla temenni etmeyiz. P K K yanlış bir hesap yapmasın. Türkiye'de bakınız yeni bir statüko bloğu oluşuyor. Gezi'de toplaşan bileşenler, P K K'nın da B D P'nin de işbirliği içinde olduğu sol sosyalist çevreler yeni bir parti çatısı altında bir araya geliyorlar. O H D K dedikleri, Halkın Demokrasi Partisi dedikleri sol parti zaten Gezi ruhunu sahiplenen bir partiydi. P K K böyle bir partiyle işbirliği yaparak böyle bir statüko bloğunun içinde yer alıyor. AK Parti Türkiye'yi demokratik temelde değiştirip dönüştürmek isterken P K K bilerek ve bilmeyerek Ergenekon'un paramiliter unsurlarının içinde yer aldığı e, böyle bir statüko bloğunun içine kendisini yerleştirir ki ben bunun e, e, uzun sürede P K K'nın e, çözülmesini beraberinde getirecek bir olgu olduğu kanaatindeyim.
Peki bu blok olsa bile, P K K burada yer alsa bile e, hükümet atacağı bazı adımlarla e, bunları bertaraf edemez mi? Ne dersiniz? Yani hükümet hangi adımları atacak?
Şimdi
Başbakanın önünde bir demokratikleşme paketi olduğunu biliyoruz ama içinde ne var bilmiyoruz. Daha geniş kapsamlı bir paketten bahsediliyor. Sadece Kürtlere yönelik değil. İçinde Alevilerin bazı taleplerinin de olduğu, azınlıkların bazı taleplerinin de karşılandığı daha geniş kapsamlı bir demokratikleşme paketinden bahsediyoruz. Ama şu anda daha kritik mesele galiba çözüm süreci ve Kürt meselesi.
ama bakınız biz demokratikleşmeyi herkes için gerekli görüyoruz. Biz azınlık kavramını kabul etmiyoruz. Bu ülkenin gayrimüslim vatandaşlarını Lozan'daki gibi azınlık, ekaliyet gibi gören anlayışları tasvip etmiyoruz. Bu ülkenin hür ve eşit vatandaşlarıdırlar. Evet. Haklarından yoksun bırakılmışlardır. O haklar kendilerine teslim edilecektir. Dolayısıyla Alevi vatandaşlarımız için, işte başörtülü vatandaşlarımız, bu ülkede hala temel hak ve özgürlüklerinden yoksun bırakılan bütün vatandaşlarımız için bir demokratikleşme e, adımları hazırlıyoruz. Ama bu bir süreç. Bir tek paketle Türkiye'nin devasa sorunlarını çözemezsiniz. P K K'nın bu yüzden sabırlı olması lazım. Fakat P K K dikkat ederseniz herkesi özgürleştirecek bir demokratikleşme paketini e, çok olmazsa olmaz önemde görmüyor. Birdenbire Öcalan'ın özgürlüğü üzerinden odaklanan ve dolayısıyla da çıkmaz sokak siyaseti izleyen bir yol izliyor.
e, sorunun çözümünü istemeyen çevreleri harekete geçirebilecek, toplumsal fay hatlarını, duyarlılık hatlarını harekete geçirebilecek yanlış bir siyaset istemeye başladı. Halbuki Öcalan ne demişti yirmi bir Mart e, manifestosunda? Hı hı. Demişti ki bu demokratikleşme zaten başarıya ulaşırsa, çözüm süreci zaten başarıya ulaşırsa herkes özgürleşir. Bunun anlamını eğer Kandil'dekiler bilmiyorsa benim tefsir etmeme gerek yok. Çünkü bunun tefsiri bile çözüm sürecine zarar verir. Ama birdenbire Aleviler için verilecek haklar, başkaları için öngörülecek demokratikleşme adımları yerine Öcalan'ın dışarı bırakılmasını, özgürleşmesini savunan bir hat izlenmeye başlandı. Bu İmralı'da yapılan e, görüşmelerle alakalı talepler değildir. Yani Kandil'in öne sürdüğü, kesinlikle Kandil'in talep ettiği şeyler İmralı'da Öcalan'la görüşülen şeyler değildir.
Yani Öcalan o, Öcalan o noktada değil diyorsun.
Hı hı. Kandil başka talepler üzerinden Gezi ruhunu bir başka e, düzleme taşımaya çalışıyor. Bu Kürtlere zarar verir. Kürt çözümüne e, zarar verir. Peki P K K silaha sarılırsa, ki bunu asla temenni etmeyiz. Türbülanslar yaşanabilir. İngiltere örnekliğinde olduğu gibi otuz yıllık çetrefilli bir sorunu bir günde çözemeyiz. Hı hı. Sıkıntılar olabilir, geriye dönüşler olabilir ama aynı istikamette biz devam edeceğiz. Silahlar tekrar konuşmaya başlasa bile biz demokratikleşme adımlarını atmaktan vazgeçmeyiz. Çünkü biz P K K'ya endeksli bir e, çözüm süreci yürütmüyoruz. P K K'ya endeksli yürüttüğümüz şey şudur. Dağda bu ülkenin çocukları bulunuyorlar. Bu ülkenin evlatları, vatandaşları bulunuyorlar. Buyursunlar, gelsinler, silahlarını bıraksınlar, düz ovada siyaset yapsınlar. Ama P K K ne yapıyor? P K K bütün taleplerini masaya koyuyor. Diyor ki bütün bu taleplerini karşılarsan ben silahlarımı bırakırım. Halbuki yirmi bir Mart'ta Öcalan'ın söylediği şey taleplerin bırak, yapılması karşılığında silah bırakmak değildir.
Evet.
Silahları bırakacaksınız, düz ovaya gelip siyaset yapacaksınız. Kendi taleplerinizin siyasetini kendiniz yapacaksınız. Şimdi P K K, Öca,
Ama işte o açıklamalar olduktan sonra P Y D e, Suriye'nin kuzeyinde farklı bir...
işte hep iktidar arayışı.
Evet, orada tabii her bütün dengeler değişti galiba.
Şimdi bir iktidar arayışı var, bir, iki bir de P K K paradoksal bir biçimde milliyetçi bir örgüt olarak biliniyor ama sosyalist bir örgüt aynı zamanda. Dikkat ederseniz Türk-Kürt kardeşliği denildiğinde Türkiye'nin Ergenekon'la iltisaklı ne kadar sol sosyalist örgütleri varsa onlarla ittifak yapmayı önceleyen bir örgüt. Hı hı. Dolayısıyla şimdi sen sosyalist bir örgütsen, bir de ideolojik bir iktidar arayışı içindeysen o zaman e, sen bütün Kürtleri zaten temsil edemezsin. Bir diğer husus da şu, biz çözüm sürecinde asla Kürt halklarının haklarını P K K ile müzakere etmiş değiliz. Çünkü Kürtler P K K'dan ibaret değildir. P K K'nın dışında bir takım Kürt partileri var, Kürt oluşumları var ve Kürt vatandaşlarımızın büyük bir yekünü de zaten AK Parti'ye oy veriyorlar.
Evet.
Dolayısıyla Kürt haklarının, halkının hakları temelinde P K K ile yürütülen bir müzakere söz konusu değildir. Çözüm sürecinin bir tek amacı vardır. Dağda bulunan silahlı unsurların silahlarını bırakıp Düzova'ya gelmelerini sağlamak, silahlı mücadelenin tasfiyesi, siyasi mücadelenin önünü açmak.
Evet.
P K K burada kendine güvenmiyor. Yani silahlarını bırakması halinde siyasetle kendi taleplerini hayata geçiremeyeceğini görüyor. Dolayısıyla elimde silahlar varken bütün taleplerimi hayata geçirmeye çalışayım. Bu da Öcalan'ın yirmi bir Mart'ta deklare etmiş olduğu çözüm manifestosunun ruhuna aykırı.
Evet.
Çünkü bir dönem kapandı diyor, fikirler ve siyaset konuşacak. Şimdi Sayın Bayık şey... E, B D P, Sayın Demirtaş hı hı.
Cemil Bayık.
ve Kandil'deki liderler ne diyorlar? Şu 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 talepleri yapmazsanız, şu vakte kadar yapmazsanız veya şu vakte kadar yapacağınızı ilan etmezseniz silahlı güçler geri çekilmezler. Hatta geri çekilenler tekrar gelirler, eski döneme döneriz diyorlar.
Evet.
Bunun e, Öcalan'ın Diyarbakır'da ilan ettiği çözüm manifestosunun ruhuna tamamen aykırı bir durum olduğunu söylüyorum.
E, galiba bunun sinyallerini de Başbakan aldığı için e, bundan birkaç hafta önce e, yüzde yirmilik bir çekilme vardı dedi. Herhalde bunun sinyallerini de işte istihbarat örgütüyle aldı zannediyorum.
İstersen şöyle bir arşiv taraması yapınız.
Evet.
Ee, Kandil'den yapılan ilk dönem, Karayılan dönemde yapılan açıklamaları yapınız.
Evet.
Aynen şöyle diyordu. Demirtaş'ın açıklamalarına bakınız. Kurtuluş Tayiz yazdı bunları. İyi bir gazetecidir, iyi bir arşivcidir.
Peki.
Bir ne diyordu? Birinci dönem silahlı güçlerin tamamen çekildiği bir dönemdir. İkinci dönem ondan sonra başlayacaktır. Şimdi diyorlar ki çekilmesini niye bekliyorsunuz ki? Niye bekliyorsunuz?
Peki.
Eylemsizlik var. Bunu yeterli görün. Yani Kandil kendi açıklamalarına rağmen yeni açıklamalar ve İmralı'da görüşülmeyen talepler üzerinden Gezi ruhuna sahip çıkan yeni dayatmalar içerisine giriyor. Hı hı. Yazık ediyor bu sürece. Ee, temenni ederim ki eskiye dönülmez, başa dönülmez.
Evet. Umarım o gergin günlere tekrar dönmeyiz. Sayın Metiner, çok teşekkürler. Sağ olun geldiğiniz için, yorumlarınızı bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çözüm sürecini değerli bir milletvekiliyle, AK Parti Adıyaman milletvekiliyle Sayın Mehmet Metiner'le konuştuk. Şimdi veda ediyoruz ama